gaye edinmesi bu. Yani İbn Abbas'a Peygamber'in söylemiş olduğu bütün kainatın hepsi toplansa Allah Teala o zararı vermek istemedikten sonra kimse o zararı sana veremez. Bütün kainatın hepsi toplansa Allah istemedikten sonra ve yaratmadıktan sonra kimse sana fayda veremez. Korkularınızdan özgürleşin diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Yani çok hesap yapmayın. Çok hesap yaparak e, Allah'ın dışındakilere kulluk yapmayın. Çok hesap yaparak Allah'ın dışındakilerden fayda umarak onlara kulluk ve onlara itaat etmeyin. E, fayda veren de zarar veren de Allah'tır. Allah Teala'ya sadece kulluk edin. Ayet-el Kürsü'de de Allahu la ilahe illa huvel hayyu el kayyum. Diri olan sadece Allah'tır. Bütün kainatı e, elinde tutan sadece Allah'tır. La te'huduhu sinetun ve la nevm. Ne o uyku onu tutar, ne uyku evveli onu tutar. Allah Teala hani Allah Teala'dan sadece bahseden Ayet-el Kürsi. Ne uyur? Kimse de yani Allah'ın dışındaki bütün ilahlar zayıftır. Allah'ın dışındaki bütün ilahlar zayıftır. Nemrut da olsa, Firavun da olsa zayıftır. Yani e, değil ölmek, değil ölmek. Hani diyelim ki e, Allah'ın dışındaki herkes ölür. Sadece Allah diridir diyoruz ya. Değil ölmek zaten uyku da bir ölümdür. Kimse yirmi dört saat, kimse yirmi dört saat ölmeden yani uyumadan ayakta kalamaz. Hadi yirmi dört saat kaldın, kırk sekiz saat kalamazsın, yetmiş iki saat kalamazsın. Hatta Musa Aleyhisselam e, tefsirlerde geçer Ayet-el Kürsü'ndeki bu manalar aynısı Tevrat'ta da vardı. Allah Teala dedi ki ya ey Allah'ım sana uyku yani hiç uyumaz mısın veya uyku evveli sine uyku evveli az bir dalgınlıktır. Sine az bir dalgınlık. Yani kasın gevşemesi. Musa Aleyhisselam Allah Teala buyurdu ki iki tane cam tefsirlerde geçen iki tane cam şişeyi elinde tut ve onlarla dur dedi. İki tane cam şişeyi elinde tutarak bekle dedi. Musa Aleyhisselam çok güçlü peygamberler içerisinde en güçlü peygamberlerden. Belki de hani kıssada geçtiğine göre, Kur'an-ı Kerim'in Kasas suresinde geçtiğine göre bir adama bir tane vurmuş, adam ölmüş. O kadar kuvvetli bir peygamber. Bir vurmasıyla, hatta böyle vurmak niyetiyle de vurmamış. Öyle şey niyetiyle de vurmamış. Öyle kuvvetli bir peygamber. Ama Allah Teala ona diyor ki iki tane cam şişeyi, camı bir karura diye geçiyor. İki tane elinde tut ve öyle bekle diyor. Musa Aleyhisselam elinde tutuyor. İki tane şeyi, şişeyi bekliyor. Bir saat, iki saat, on saat, yirmi saat, yirmi, işte bir gün geçiriyor. Demek ki o bizde hiçbirimizde o şey olmaz. İkinci günün sonunda bir sine geliyor. La te'huduhu sinetun. La te'huduhu sinetun ve la nevm. Allah'a uyku evveli de gelmez, uyku da gelmez. İşte Musa Aleyhisselam uyumuyor da sine geliyor. Yani uyku evveli dalgınlık gelir gelmez camlar düşüyor, kırılıyor. Birbirine karışıyor, tuz buz oluyor. Allah Teala buyuruyor ki ey Musa, eğer ben kainattan bir an gafil olsam kainat böyle olur diyor. İnna Allaha estağfirullah inna